Değerli spor severler, herkese merhabalar. Trabzonspor gündemini konuşacağız. Haldun Domaç'la hoş geldiniz.
Hoş bulduk Songül, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Ben de size iyi yayınlar diliyorum. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim, çok sağ ol. İşte hafta sonu çalışmaya devam ediyoruz ama hafta sonu olması bir şey değiştirmiyor yani.
İşleyen demir ışıldar diyelim biz ona.
Evet, öyle söyleyelim bakalım. <laughs> İşlemeye devam.
Şahane. O zaman hemen ben daha fazla vaktinizi çalmadan başlıyorum. Gündemimiz Emre Mor. Fatih Karagümrük'te iyi bir çıkış yakaladı. Ee, böyle felaket geçen bir Galatasaray döneminin ardından. Fenerbahçe'yle yakın zamanda ciddi görüşmeler olduğunu biliyoruz ama bugün galiba e, Trabzonspor'dan da bir atak var Emre Mor için.
Evet. Şimdi e, Karagümrük performansının e, gerçekten çok iyi olduğunu söyleyebiliriz. Aslında zaten oyuncu hani e, yani Avrupa futboluna damga vuracak elli oyuncu e, arasına on yedi yaşında girdi. Yani yetenekleri tartışılan bir oyuncu değil. Bu sezon yirmi dokuz maçta altı gol dört asist yaptı ki bu gerçekten çok e, önemli bir rakam. Ben kanat oyuncularının e, ortalama on iki on dört gole tesir etmeleri gerektiğini düşünüyorum her zaman. Ama e, netice itibariyle işte yeniden bir ayağa kalkma sürecinde on gole tesir etti. E, oyuncuyu aslında e, Fiorentina'nın istediğini de biliyoruz. Yani İtalya'dan da teklifler var e, oyuncuya. E, şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. E, sağ kanat ve sol kanat oynuyor. Şimdi e, Trabzonspor'un devreye girdiği e, cümlesini ya da işte kamuoyundaki yansımasını ben de gördüm. Ama Emre Mor'un yüksek verimle oynadığı yer sağ kanat. Yani Fenerbahçe sol kanada Bruma'yı aldı, sağ kanada Emre Mor'u alarak orada bir alternatif oluşturmaya çalışıyor. Peki acaba e, Trabzonspor alıp sol kenarda mı oynatacak? E, onu çok anlam anlamlayamadım. Çünkü yani bana çok Visca var orada. Visca'nın olduğu yere bir oyuncu almak e, aslında ekstra bir maliyet. Ya da belki de şöyle mi acaba? Biz bunu transfer dönemlerinde görüyoruz genellikle. E, tra- yani oy, takımlar talip oluyorlar, oyuncuların fiyatları yükselebiliyor bazen. Bu, bu noktada bir e, transfer hamlesi mi? Onu da çok net bir şekilde e, anlamakta zorluk çekiyorum. Ama benim e, aldığım istihbarat şu doğrultuda: Emre Mor için e, Fenerbahçe'nin Süleyman Hurma'yla görüştüğünü, e, Süleyman Hurma'yla maddi konular ve artı e, bir takas konusu da ekleyerek işi bitirmeye çalıştığını biliyorum. E, o hatta oyuncunun menajeri Nima Mondri var, onu da çağırdı e, Fenerbahçe. Ama bilemiyorum, dediğim gibi hani bu tür olaylar hani son dakikada çok farklı şeyler konuşabiliyoruz. Bence Trabzonspor'un ihtiyacı olan e, taraf sol kenar. Yani Trabzonspor e, orada iki üç oyuncuya talip oldu. Onu biliyoruz. Onları söyleyebilirim. Yani Trezeguet'in dışında da talip olduğu oyuncular var Trabzonspor'un. E, bence o nokta üzerinden gidiyor Trabzonspor diye biliyorum. Ama neticede aa, yok sağ, sağ tarafta biz çok e, şeyde oynayacağız. Çok e, çok farklı e, üç kupada oynayacağız. Avrupa'da varız, Süper Kupa'da varız. Ya daha doğrusu e, Ziraat Türkiye Kupası'nda varız. Süper Kupa'da oynayacak. O ayrı bir konu da ligde varız diye e, bir çeşitlendirme yapmak istiyorsa hala şu anda elinde Abdülkadir Ömür de var. Yani sağ kenarda. Onun için yani bana çok şey gelmedi. E, çok da böyle hani e, inandırıcı gelmedi. Ama e, sonuç itibariyle bu takımların bu, bu tür politikaları olabilir. E, ben e, Trabzonspor'un e, Lamkel Z'ye e, talip olduğunu ki oraya Fenerbahçe'de istemişti. E, Trezeguet'in hatta hatta Beşiktaş'ın da gündeminde olan Onyekuru'nun e, gündemde olduğunu e, biliyorum. Ama sonuç itibariyle sağ kenar oynayan Emre Mor'a talip olduğu haberlerini ben de gördüm ama e, açık söyleyeyim doğrulatamadım. Ama burada tabii e, yani bilemiyorum e, bunun arkasında ne tür bir e, strateji var, ne tür bir planlama var onu bilmiyorum. Ha, oyuncu nereye giderse daha iyi olur noktası başka bir tartışma konusu. Hani Visca'nın arkasına gidecekse bence Visca'nın arkasında şans bulamaz. Çok işi zorlaşır. E, ama bu tarafta dediğim Fenerbahçe'ye gidecekse Fenerbahçe'nin o alanda, ön alanda da işte İrfan Can'ı oynattığını biliyoruz. Hatta e, şöyle söyleyeyim, Jorge Jesus e, Ferdi'yi alıp o tarafa götürme ihtimali üzerinde duruyor. Yani bütün bunlar ihtimaller. E, galiba hani e, iki takım arasındaki rekabette bakalım e, hangi hangi takım öne çıkacak, o konuda fikir yürütmek gerçekten çok zor. Yani ben bir şey, bir şey söyleyemiyorum. Çünkü istihbaratım, aldığım istihbarat Fenerbahçe'nin e, para konusunda küçük pürüzler ve takasta kullanılacak oyuncular konusunda ufak tefek sorunlar yaşadığını, menajeriyle de görüşüp hani Süleyman Hurma, evet biz bu konuda anlaşırız, problem değil. Yani bu ufak tefek pürüzleri çözeriz. Siz futbolcuyla da anlaşın noktasına geldiğini, Süleyman Hurma'nın da futbolcuyla anlaşın diye e, tavsiyede bulunduğunu biliyorum. Yani söyleyeceğim bunlar.
Az evvel strateji dediniz ya hani. Bir izleyicimiz de şöyle bir yorum yazmış Emre Bey. Fiyat, fiyat arttırma amaçlı olduğu çok belli demiş. Emre Mor.
Ya o tabii o tabii e, Songül onun görüşü. Ben hani bu yüzde yüz böyledir demiyorum. Yani ama bizim bakıyorum yani maalesef futbol e, Penceremiz galiba çok fazla geniş bir açıya bakamıyor. Onun için Onyekuru diyoruz, üç takım talip oluyor. Trezeguet diyoruz, üç takım talip oluyor. İşte Vedat Muriç diyoruz, iki takım talip oluyor. Ya dönüyoruz dönüyoruz aynı oyunculara gidiyoruz. Yani bizde daha önce oynamış oyunculara gidiyoruz. E şimdi Emre Mor diyoruz, iki takım talip oluyor. Yani ben ya Abdülkerim Bardakçı yani e, bir, ya yirmi dört saatte üç tane takım değiştirdi. Yani bu noktadayız. Gerçekten çok enteresan. Onun için söylüyorum. Hani ben e, anlamlandıramıyorum. Yani bu kadar dar bir çerçeveden mi bakıyoruz transfere diye de şaşırmıyor değilim. Yani demek ki çok dar bir çerçeveden bakıyoruz. Hani sağ kenar, sol kenar oynayacak oyuncu Avrupa'da o kadar çok ki. Yani işte Kasımpaşa gidiyor, Muleka'yı alıp getiriyor. Muleka e, Türkiye'de iş yapıyor. Yani e, kiralamayla geldi üstelik. Yani standart bir yerde fazla bir iş yapmadan. Ama şimdi bir bakıyoruz biz takımlar e, işte Muleka'ya talip oluyorlar. Yani bunu daha önceden keşfedebilme ihtimali yok mu dersen olmalı yani. Olmalı. Yani scout ekipleri bu kadar güçlüyken bunlar olmalı diye düşünüyorum.
Emre Mor'la ilgili son bir soru daha sormak isterim ben. Ee, şöyle ki kendisi zaten Volkan Demirel'le büyük bir çıkış yakaladı. Volkan Demirel'in de açıklamaları var. Hani Fenerbahçe'ye uygun olduğunu düşünüyorum minimalinde. Ee, Emre Mor'la ilgili mental, hani mental olarak şöyle bir şey var. Sanki sürekli yüksek tutulması gereken bir oyuncu. Yani teknik direktör ve e, teknik ekibe göre potansiyeli değişen bir oyuncu. Bu hem Fenerbahçe hem Trabzonspor açısından ne gibi handikaplar doğurur ya da ne gibi avantajlar kazandırır takımlara?
Şimdi yani mevkiinden bağımsız olarak konuşayım. Abdullah Avcı'nın olduğu bir yerde yerli oyuncuların yukarıya doğru çıkması gayet doğal. Yani orada herhangi bir sıkıntı olmaz. Jorge Jesus ise daha hedefli giden bir teknik adam ki gayet de haklı. Diyor ki bir yıllık sözleşme yaptım. Benim benim Fenerbahçe'yi şampiyon yapmamı istiyorsunuz. Onun için gidiyorum. Orada şu oyuncu oynasın, şu da yukarıya çıksın. Acaba şu oyuncunun nabzına göre şerbet vereyim, duygularına hitap edeyim demeyecektir. O profesyonel bir dünya olarak bakacaktır. Onun için de e, Emre Mor'un e, açıkçası ben hani oraya mı gider, buraya mı gider noktasından daha e, farklı bir şekilde e, Emre Mor'un Türk futboluna kazandırılması gerektiğini düşünüyorum. Yani o manada hani Abdullah Avcı da e, yüksek verimli oynatabilir. Yani çok net bir şeyler söylemek gerçekten çok zor. Dediğim gibi benim için çok sürpriz, sürpriz oldu. Hani Fenerbahçe ile neredeyse yüzde doksana varan şekilde anlaştığı e, haberleri varken, yani bu, bu tür bir bilgi almışken şimdi Trabzonspor'un devreye girmesi hani beni açıkçası şaşırttı. Öyle söyleyebilirim.
Ee, biz bu transfer döneminde daha çok şaşıracağa benziyoruz.
Evet, yani bunlar gerçekleşiyor tabii. Yani e, Bilemiyorum. Dediğim gibi hani bilemiyorum dememin sebebi şimdi diyebilir ki izleyiciler de ya bilmiyorsan niye bize yorum yapıyorsun? Benim bildiğim bilgiyi söylüyorum. Fenerbahçe e, Karagümrük'le anlaştı. Öbür tarafa döndüğümüzde yani e, oyuncuyla anlaşma zemini e, oluşturacak. Belki de anlaşamaz ama şunu söyleyeyim, evet söylediğin doğru, o kısmı atladık. Volkan Demirel kısmı. Volkan Demirel'e soruyorlar. E, Fenerbahçe Kulübü diyor ki yani e, biz bu oyuncuyu alırsak e, sıkıntı yaşar mıyız? Hayır, çok doğru bir isim, sıkıntı yaşamazsınız diyor. E, peki işte bu geçmişte yaşanmış sıkıntıların sebebi neydi? Ben onunla konuştum diyor Volkan Demirel. E, sen e, hakemlerle, hakemlerle oynamayı bırak, futbolunu oynamaya bak dedim ve buna ikna ettim diyor ve sonuçta da Emre Mor bugün geldiği yere geldi diyor. Yani bugünkü noktaya geldi. Sonuç itibariyle olay bu. Ee, önemli olan burada şu, onu özellikle söyleyeyim. Türk futbolu kazanması lazım. Çünkü Emre Mor özel bir yetenek. Yani bu tür yetenekler işte Fenerbahçe'de Arda Güler, Trabzonspor'da Abdülkadir Ömür, Ahmet Can Kaplan, e, Emirhan İlkan, Emre Mor. Çünkü Emre Mor şey gibi düşünülüyor ama yirmi dört yaşında falan, yani daha böyle hani sanki on senedir yirmi senedir oynuyormuş gibi düşünülüyor. Dolayısıyla e, o nokta önemli. E, burada bir izleyicimiz yazmış zaten, Aslan Karagümrük Gervinho'yu istiyor, Emre ile takas olur diye e, yazmış. E, işte e, o nokta e, şu şurada tıkanıyor, benim kafamda şurada tıkanıyor. Doğrudur ya, mutlaka bir şeyler söyleyecektir, mutlaka işte takas olacak, para artı takas. Şurada tıkanıyor. Sağ kenar oynamayı seven bir oyuncu ve sağ kenarda Visca'nız var sizin. Yani Visca'nın olduğu yere bir oyuncu transfer etmek çok doğru mu? Hatta bir şey daha söyleyeyim, onunla da herhalde bitiririz.
Evet.
Ee, ya mesela ben Denswil'le verilen paranın ve Denswil hamlesinin de çok doğru olduğunu düşünmüyorum. Yani sizin elinizde Vitor Hugo var, Ahmet Can Kaplan, iki tane sol stoper var. E, üçüncü sol stopere Denswil'e niye böyle bir seçim yapıldı? Onu da anlamadım açıkçası, söyleyeyim yani.
Ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ediyorum değerli vaktiniz için.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin. İyi yayınlar.
Teşekkür ediyorum. Efendim bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Transfer dönemi uzun. Bizler de buralardayız. Görüşünceye dek tekrardan hoşça kalın.